Sana atladı. Aynen.
Nerede adam?
Böyle bir set niye oynuyorsunuz dostlar derler adama yani.
Dostlar selamlar, ben Yoian. Bu videoda arkadaşımla beraber Hellgate oynadım. Felaket keyifli bir one shot build'i bulduk. Beraber onunla oynuyoruz. Gerçekten çok felaket eğlenceli. Arkadaşınız varsa beraber yapabilirsiniz. Ekranda ben size bu build'i göstereceğim. Skill'lerle beraber kopyalayabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler efendim. Bazı yerlerde sesim uygulama tarafından alınmamış. Yani 1-2 dakikalık falan benim sesim yok. Ama hiçbir sıkıntı yok. Seyir zevki mükemmel. Şimdiden tekrardan iyi seyirler.
Healer. DPS'ini görmedik. Rest spot takmış. Var rest spot. Biraz sıkıntı olacak.
Söyle bana sen.
Bekle biraz Q vurayım. Ama oyna. Öldü mü? Öl lan. Devam et, devam et, devam et. Ölür ölür. Ha.
Baya ben bu arada ilk denememiz olduğu için bir kötü oynadım. Ama sıkıntı yok, alışırız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi.
Her gün crossbow oynamıyoruz kanka biz de yani.
Resit kurtardı adamı zaten ya. Normalde direkt tek yer. Hangisini alıyor?
Ben DPS'im diyelim. Tamam oğlum. Bak kötü oynamama rağmen kestiysek iş yapabiliriz ha harbiden.
İyi oynadığında tek atarız diyorsun.
<laughs> Harbiden bak yanlışlıkla iyi oynarsak kazanırız her savaş. Look at.
Ne lan? Roket atıyor bu.
Oğlum 2 saniyede boss öldürdüm, ilk kez görüyorum ama.
<laughs>
Nasıl oldu lan bu? O.
Fazla vuruyor.
Okey güzel loot attık. Resetliyoruz değil mi her savaş?
Fark etmez. Bana para lazım değil.
Para 100 oğlum. Para paradır ya. Çıkan.
Yoian sağlara geri mi döndü?
Yoian daha crossbow'la tek atamıyor moruk. Skill'lere basmayı unutuyor.
Bu yukarıdan gelecekler yüksek ihtimal. Aşağıdan gelmiş. Mace oynuyor. F'i şeyde. Bu F biraz sıkıntı çıkarır mı? Çıkarmaz gibi. Direkt atlıyorum Mace'e. Yaklaşabilirsem atlayacağım. Giga'yı güzel bas. Sana atladı. Aynen. <laughs> Bizim de hasarımız var kardeşim. Aa, öldürücü hasar gözükmemiş ki.
Zınk böyle kafasını kırmaya dedi. Bekle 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 bekle. Tıklayamıyorum. Direkt şey ya. Abo çok fena dojladı. Kaç kaç. Geri kayıtla. Kayıtla sen geri. Kaç tane döv bunu. Lan at onu at. <laughs> Ha? Öldü öldü öldü. Vur vur vur. Keseriz keseriz. Öldü. Eleman korkmaz orada. Biraz daha üstümüze oynasa kesebiliriz de. Kork. Direkt direkt direkt. Ra, ra, ra. Anladın işte. Skill değişti, skill değişti. Şey yok, skill yok. Vur vur. <laughs> Ya yatın ya. Aa. Ama şimdi video kısa olmayacak mı kardeşim? Böyle savaşlar kısa olacak. Tamam bekleriz, sıkıntı yok.
Adam geldi oğlum aşağıda.
Lan bu ne? Dagger gerçi şeyde değil aslında, direkt vursak o güzel olur da.
Gel vur. Nerede adam?
<laughs> Healer skill değişiyor herhalde.
Adam nerede ya? <laughs> Adam nerede ya?
Göremiyorum kanka adamı.
Hadouken.
Oo bu sefer healer fazla atacak.
2.
Derken her şey kırıldı.
Kaç aldın? Kaç aldın?
200k aldım.
242 7 aldım. 247.
Ya işte 800k'lık adamdan 200k alıyorum kanka. Bu yüzden Albion Online'ı oynamayı bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Yarın bırakıyoruz. Bugün bir video atalım da.
Yoyan retired.
20 dakikada 50 tane fight attık. Nasıl bir video olacak bu anlamadım ki. Ben nasıl editleyeceğim bunu?
Ya sen halledersin, ben sana güveniyorum.
Ama halini koysam daha <laughs> editsiz daha hızlı olur ama. 64K'da buradan aldık.
Ben sana güveniyorum Yoyan dedi. Yoyansın sen dedi. Yaparsın dedi.
Devam ki.
<laughs> Tabii zaten de.
Her türlü konuşmamız <laughs> lazım.
Adamlar bir skill değişemeden yakalayalım ya.
Geldi.
Aa bu sıkıntı bunun.
Kıfır var karşımızda. Pıfı kıfır.
Gerçi şey yok şu an, reis yok teker. Güzel oynarsak. Taklaya geçti.
Taklaya mı geçti? Taklaya falan.
<laughs> Bu bizi bu oynatmaz gibi bize de.
Biz dümen olacağız gibi ama.
Giga'yı hiç bu arada zıplatar zıplar.
Haydi bakalım.
Nereye geçti? Neyse ya. Elimizden geleni yapacağız diyelim ya.
Let's do this man.
Diyebilir miyim? Bu çok güzel. Gel geri gel geri.
Tamam geri çık.
Gerek yok.
Bir daha deneriz.
Ama
Bir daha deneriz. Sıkıntı yok.
keşke Giga'yı içmeseydim ya, neyse.
Oğlum bir tane giga getirme şu savaşa bir daha ya.
Oğlum cooldown'u var zaten, dönmeyecekti de. Yani.
Adam savaşa bir tane giga ile gelmiş ya. Boğuşmaya gidiyoruz.
Aa lan, takıldım.
Bekleyecekler onlar orada sürekli. Cleanse'ini bastı mı?
Basmış sanırım.
Nereden biliyorsun? Sallıyorsun gibi geldi bana.
5 pot vardı. 5 potu vardı diye hatırlıyorum. Yanlış görmediysem.
Bunlar kırmızı şeyi bekliyor, alevi bekliyorlar. Ama ortaya doğru kapanacak. <clears throat>
Alevi beklemelerin ne anlamı var ki?
O ne lan öyle? Kendimi öldürdüm.
Tamam. Oynayarak ne yapıyor ana aptal? Gel.
Yetmiyor mu ya?
Ölür. Bunu da ultiyle bitirsene. Havalı olsun.
Hadouken. Aa yetmiyor.
Yetmeyecek ki.
Menzilim yetmiyormuş oğlum. Geliyorum. Oğlum inat etti.
Uzun.
Bana beni o attırmayacak o E'yi.
<laughs> Bu arada orada Fendrop'u da güzel açsa, senin Q'yu falan bozsa kesebilirlerdi de.
<laughs> Benim Q'nun son vuruşunu düşünmedi büyük ihtimalle. O son vuruş patlıyor ya bir anda.
Aynen işte. O bayağı vuruyor ya. Bozuk bir şey.
Oh shit derim.
Ne diyeyim sana?
650K'yı ver derim yani.
Abo.
Dur oğlum parayı bulduk ya.
Aa bunlar one shot lan.
Okey.
Kimi tekliyoruz?
Seç birini. Pa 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 pa.
Purge purge purge. Aa ölüyorum ölüyorum.
Hadouken. Oğlum sana ne oldu?
Senden sektirdi.
Benden mi sektirdi? What the fuck?
Bir de kabul yedim ya. Mage kabul attı.
Öldürdüm.
İyi benim sete bak bakayım nedir ya.
<laughs> Purge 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 derken canına kıydılar.
Boşaltmaya gelmeyecektik ya.
Harbi Cleric bitiyordu bu arada yani.
İşte o yana
Sıkıntı yoktu aslında.
ha, boşa gitti ya. Paslanmışız diyor ya, ne yapacağız?
Sağlık olsun ya. Geldi. Ragnarok daha deminki adam.
Aynı o, aynı o, aynı.
Aynen. Koşalım ne yapalım?
Aa, koşamıyorum.
Hiç şusunu yemeyelim. Çok iyi. İnce dojlar bunlar.
Diğeri de koşmaya almış ayakkabısını atlamadan çekip.
Bir geri gelsene, geri gelsene, geri gelsene, geri gelsene. Ya da direkt oyna, direkt oynak ya da bekle. Aynen.
Çok iyi. Diğeri film izler gibi arkada bekliyor şu an bizi.
Aa,
Maalesef. GG.
sanıyor ki beni kesebilecek. Sanıyor ki
Ya adam aramıza girdi, Q atıyor kanka, böyle bir şey var mı ya?
<laughs> bir de gelip boşluğa E falan atıyor ya.
Hani ne bu özgüven?
Evet ya.
Go.
Aa, ben o adam öldür diye düşünüyordum da giga falan bastı herhalde. Ölmedi.
Sağdaki adam evet, ben de bakmadım ölür diye de ölmedi. Ya geldi. Bu ne? Healer. Okey. 8K.
İyileri bu.
Arcane Staff.
Aha şey yok şey yok. Atlıyorum direkt. Direkt atladım.
O ne oğlum?
Oğlum adam ışınlanıyor mu? Ne oldu? Skill atamıyorum adama.
Bir şeyler oluyor evet, bir şeyler oluyor şu an. Fark ettim.
Şu an oyunda mı sıkıntı var? Neyse devam ediyorum.
Zavallım beni durdurmaya çalışıyor, gördün mü?
E atıyor amını şey ye diye.
Kıyamam ya.
Dur dur.
Kafalığı basınca hiçbir şey yemiyoruz ki.
Yoyan aslında oyunu bilmiyor. Sadece rol yapıyor.
Ben vallahi hiçbir şey bilmiyorum galiba ya.
Ha, resti var bu ölmez ya.
60K infamous'ı var beyefendinin.
Bu beyefendi ölmez ya.
Bu beyefendiler bir bildikleri var gibi aga.
Diyorum. Hadi.
Kanka 60K infame falan kesiyoruz kanka.
Öldü lan. Kanka nereye dayanıyor ya?
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ha öldü. Of bir de 4-3'tü. Lan oğlum az at.
187K'yı ne yapayım be kanka?
Tamam oradaydır başkan.
Oy nice. Oğlum ben video çekeceğim ayağına zengin oldum.
Bulutlar ne böyle be şaklaban?
Şaklaban olduk ya.
Niye oynuyorsunuz dostlar derler adama yani. Rasher LOL şarkısı mı yoksa? <laughs> Yani kendi adamını atlayabilir.
<laughs> Bu adamlar bir şeyler biliyor gibi ya. Aa, tamam bunu keseriz. T5 resist. Abi <laughs> bakmasana hepini.
Korkutalım oğlum ya. Nerede adam?
Sen attın mı?
Evet, 1740 vurdum.
Anlaşıldı hocam.
Yani ne olmuş yani? 1740 vuramıyor mıyız abi? Suç mu?
Aha. Gucci adamlar.
Oh no.
Ya lan 5 bilmiş. Gucci değil de. Zare spot yok lan. Direkt teker DPS. Ama W'su var, Sword W'su.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Şeyi hesaplayamıyorlar bu arada. Zırhım basıyorum ya. E-skill ne zaman gelecek anlamıyor. Ona göre rastgele şey atıyor adam. Kalkan atıyor. W'sunu.
W çok boş basıyorlar da. Ama zaten aynen işte
Anlamıyorlar ne zaman vuracağımı. W'mle mi karıştırıyorlar lan acaba? W'm de odaklanıyor çünkü.
olabilir.